Buraya kadarmış sonu. Gergin bir veli olarak okulları aradım. Niye izlemediniz lan? He? Ne istiyorsunuz siz? Üstüm başımı mı yırttım? Ne istiyorsunuz siz? Hemen çabuk çabuk o videoyu gidin izleyin. Dün atmıştım bu videoyu. Çabuk çabuk gidiyorsun. Çabuk gidiyorsun, o videoyu izliyorsun baştan sona. Videoyu beğeniyorsun, yorum atıyorsun. <laughs> Arkadaşlar ship videoları çekiyoruz ama hatırlatmam gereken bir konu var herhalde. Arkadaşlar ben ship kanalı değilim. Ya başka videolar da önerin ya. Başka videolar öneremiyor musunuz siz ya? Başka videolar da önerin arkadaşlar. Onları da izleyelim, eğlenelim birlikte, gülelim. Daha hadi videomuza geçelim. Geç. Bu ne?
Kadir Bertan birinci oldu yarışmamızda.
Hayda. Maziye bir döndü ya.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason.
Aa, birlikte güzel vakitler geçirmişler ama bence Elif Kadir'i hani sevgili olarak görmüyor gibi ya. Ya Kadir'in sevdiği belli de.
What's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold.
<laughs>
Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em.
Birbirleriyle uğraşmayı seviyorlarmış ya eskide.
Need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just
Ama eskide kaldı, ama eskide kaldı. Galiba şu an konuşmuyorlar. Bu ne? Hayda, yoksa Elif'in tokasını... Yok, gerçek mi lan bu, doğru söyleyin. He? Şimdi Kadir'in bileğindeki toka gerçekten Elif'in mi? Bilemiyorum.
Beni seviyorsan şunları götür. Lütfen.
Beni seviyorsan onları götür dedi. Tabii ki de götürür ya. Oğlum bence Kadir seviyor oğlum ya. Çok belli yani.
Çok doğrusun ya.
Olmak istiyorum da bakalım ya Allah.
Aa lan çocuğun tişörtünde elkad mı yazıyor? <laughs> Oğlum kurgu yapmışlar ya. Bence haberi vardı. Hayda. Ama bu gerçekçi, gerçekten birbirleriyle çok uğraşmışlar zamanında.
Kime yazdın şarkıyı?
Kadir herhalde şarkı çıkardı değil mi? Evet evet, şarkı çıkarmıştı. Oğlum yoksa onu Elif'e mi yazdı? Yok be. Biz kafamızda acaba çok mu kuruyoruz? Ama Kadir her fırsatta Elif'e gönderme yapıyor ya. Yapıyor abi, çok belli yani.
Herkes beni dışlayıp soğuk davrandığında o yanımdaydı. O yani köpek mi yanındaydı? Kim yanındaydı? O kim artık göster bize, kim o? Hayda, Kadir yanındaymış her zaman ya. Lan gerçekten doğru ama baksana fotoğraflara, şop değilse eğer gerçekten her anında yanındaymış Elif'in ya. Bence şop gibi de durmuyor yani çoğu. Eskide kaldı be. Şu an bence küsler. Ben öyle duyum almıştım çünkü.
Geldiğinde de yine böyle gülüp eğlenirsiniz umarım.
Eğleniriz prenses. Sen mutlu ol yeter. Ama Zeynep ayrı.
Prenses mi dedi lan o?
Yani o bizim takımda olsa sevinirim.
Ya bir şey soracağım. Dizide Kadir gerçekten şey mi? Kötü karakter miydi? Ama Kadir'in oyunculuğu da iyi. Aga be, bu edit nasıl üzücü olmuş ya. Bazı aşklar yarım kalmalı demiş. Ne şarkımızı ağlaya ağlaya ulan be. İstemsizce hüzünlendirdiniz beni Elkatçılar ya. Ciddiyim yani, hüzünlendirici.
Ne olur geri gel.
Evet bak, eskiden birbirlerini takiptelerdi.
Sevgi
Şu an takipteler mi arkadaşlar? Bence takiptedir ya. Niye çıksınlar ki takipten birbirlerine?
bir gün
Büyük bir kavga etmediler bence, değil mi?
her şey bitmedi, bitemez. Aşkımız
Şimdi elkatçılar toplanmış arkadaşlar.
geri gelsin.
Galiba birlikte olmalarını tekrardan istiyorlar. O zaman elkatçılara sesleniyorum. Bu videonun kesitini ben montaj yapacağım. TikTok hesabımda paylaşacağım. TikTok hesabı bu. Bunu indirip kendi TikTok hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Ya da kafanıza göre sevdiğiniz bir kısmı alıp TikTok hesaplarınızda paylaşın. Sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Elkatçılar görsün.
Sadece sor.
Hayda, yapma bunu be. He?
Öyle kolay mı el
Öyle kolay mı? He?
mazeretin?
Bu ne? Uyumsuz bir çift seçimi. He?
Bu ne uyumsuz bir çift seçimi. Ya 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 ben en güzel ya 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 ben
Şaka bir yana Elif'le Kadir'in beraber olmasını isteyen çok insan var ya. Ha, mutlulardı abi. Bu dönemlerde gerçekten mutlulukları yüzünden belli oluyor ya. Yani bu kitle ikiye ayrılmış. Biri Erkaycılar, biri Elkatçılar. Bilemiyorum abi ya. Ama Kadir'in seviyor abi. Kadir Elif'i seviyor belli yani. Kardeşim yaşınız kaç? Gidin okuyun. Meslek sahibi olun. Aşk yaş tanımaz ki ama.
Son sözüm
Bu kız kim yanındaki Kadir'in ya?
Ya kim olursa olsun diyor. Elif Kadir'le, Kadir de Elif'le yakışıyor. Öyle diyorlar yani elkatçılar. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce yakışıyor mu? Her fırsatta göz göze geliyor Kadir, görüyorsun değil mi Elif'le? Kadir Elif'i kesiyor abi, kesiyor her fırsatta. Ha bu arada keşfetimi baya bir salmış. Bu ne düğün, düğün mü ne bu arkadaş ya? Yani çok gördüm böyle editleri. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Elkatçılar, video size emanet. Her yerde paylaşabilirsiniz bu videoyu. Daha haydi yarın akşam yedide görüşmek üzere. Bay bay.